Bu araba kimin sormasaydı? Olur olur. Yeriz yeriz.
Olur olur yeri.
Olur olur. Süreriz süreriz. Olur olur. <laughs> Yeriz yeriz.
Oğlum.
Gidin oğlum.
Sen bırakamazsın kardeşim.
Aga be. Harbi mi lan? Olur olur. Kurtarırız. Ben düşüyorum oraya, sen beni tutmuyorsun ibne.
Olur olur. Dur dur ben seni tutayım, sen atla. Oha dua kap.
Aa!
Deli amına koyayım.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride.